Görkemli Maine Coon kedisi, nazik bir dev. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün büyük boyutları ve nazik doğalarıyla bilinen Maine Coon kedilerinin büyüleyici dünyasını keşfediyoruz. Kökenlerine, fiziksel özelliklerine, kişiliklerine ve bakım ihtiyaçlarına dalalım. Maine Coon kedisinin Amerika Birleşik Devletleri'nin kuzeydoğusunda doğal olarak geliştiğine inanılmaktadır. Birçok efsane olsa da en kabul gören teori, Avrupalı göçmenler tarafından Amerika'ya getirilen kedilerin soyundan geldikleridir. Özellikle Maine eyaletinde popülerdiler ve bin dokuz yüz seksen beş yılında eyaletin resmi kedisi olarak taçlandırıldılar. Maine Coon kedileri, büyük boyutları, püsküllü kulakları ve kabarık kuyruklarıyla kolayca tanınabilirler. Kasları güçlü, uzun, dikdörtgen vücutları ve geniş göğüsleri vardır. Kürkleri uzun ve dağınıktır. Boyunlarının etrafında belirgin bir yele bulunur. Bu ceket çeşitli renk ve desenlerde gelir, tekir, çift renkli ve karma renk dahil. Maine Coon kedileri dost canlısı ve dışa dönük yapılarıyla bilinir. Sosyal canlılardır ve çocuklarla ve diğer evcil hayvanlarla iyi anlaşırlar. Bu kediler zeki ve meraklıdır. Genellikle oyunbaz muzipliklerle meşgul olurlar. Büyük boyutlarına rağmen nazik ve sevecendirler. Bu da onlara NazikDevler lakabını kazandırmıştır. Maine Coon'un kalın kürkü, keçeleşmeyi önlemek ve tüy dökülmesini azaltmak için düzenli olarak taranmayı gerektirir. Haftada birkaç kez fırçalamak genelde yeterlidir. Bu kediler genellikle sağlıklıdır. Ancak bazı genetik rahatsızlıklara yatkın olabilirler. Maine Coon kedilerinin genellikle büyük boyutları ve uzunluklarıyla rekor kırdığını biliyor muydunuz? Örneğin Stewie, yüz yirmi üç santimetre ölçerek en uzun ev kedisi rekorunu elinde tutuyordu. Çoğu kedinin aksine Maine Coon suyu sevdikleri bilinir. Bazı Maine Coon kedileri polidaktildir, yani ekstra parmakları vardır. Maine Coon'lar tıpkı köpekler gibi tasma ile yürümeye ve oyuncak getirmeye eğitilebilirler. Ayrıca tipik bir kedi miyavlamasından oldukça farklı olan cıvıldama ve ötüş sesleriyle de bilinirler. Maine Coon kedisi, görkemli görünüşü, nazik doğası ve ilgi çekici kişiliğiyle bilinir. Harika bir arkadaş olur. Daha fazla ilginç içerik için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma.